Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyenleri. Bugün Gaziantep bölgemizde, Şehitkamil ilçemizde bulunan ve aslında bölgede yaptığı çalışmalarla bin dokuz yüz doksan altı yılından beri kaliteli ve güvenilir hizmet veren öncü, öncü firmalardan bir firmayla karşınızdayız. Yekser Metal Makine ile bağlanıyoruz efendim karşınıza. Yanımızda da firma sahibimiz Hüseyin Yılmaz var. Hoş geldiniz efendim öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz bizleri işletmenizde ağırladığınız için ayrıca. Hüseyin Bey, bütün üretim detaylarınızdan ve ürün çeşitlerimizden bahsetmeden önce biz sizleri tanımak istiyoruz. Hüseyin Yılmaz kimdir? Sektöre girişi nasıl olmuştur?
Hüseyin Yılmaz bin dokuz yüz seksen dört Gaziantep doğumlu. bin dokuz yüz doksan altı yılında e, organize sanayi bölgesinde çalışmaya başlayan, iki bin on yılından iki bin yirmi bir yılına kadar kendi atölyesi ve işletmesinde hizmet veren bir firma sahibi.
Yaklaşık yirmi beş yıldır sektördeyiz. on bir yıldır kendi firmamızın da aslında başında hizmet vermeye devam ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu hizmetlerimizi nasıl açabiliriz? Yekser Metal Makine dediğimizde hangi alanlarda üretimimiz var?
Firmamız e, ağırlıklı olaraktan halı ve tekstil üzerine makine, çelik, konstrüksiyon, e, üretim bandındaki ek hizmetler, harici taşıma, istifleme konusundaki ek araçlar e, olmak üzere e, ana temellere ayrılır. İki atölyemiz var. Atölyemizin birinden, birinde metal imalatı yapılmaktadır. Diğerinde makine bakım, onarım ve imalatı yapılmaktadır. Harici olaraktan e, metal noktasında e, firmaların yedi gün yirmi dört saat boyunca acil hizmetlerinde, ihtiyaçlarında hizmet vermekte. Müşteri memnuniyeti odaklı bir e, hizmet sunumuyla e, bugüne kadar sürekli aynı firmalarla çalışmaktadır.
Hı hı.
Bugüne kadar e, ahlaki ve mesleki olaraktan herhangi bir sorun, sıkıntı yaşamamıştır.
Sizi tercih eden bir firmanın veya etmek isteyen bir firmanın sizi diğer firmalardan bir adım öne çıkaran, farklılaştıran etkenleri arasında sayabileceğimiz şeyler nelerdir? Niçin tercih edilmelisiniz?
Temel unsur şu: e, organize sanayi bölgesinde müşterilere acil ihtiyaçlarında en hızlı vere, e, cevap verebilen firma biziz.
Hı hı.
Öncelikle tercih edilme sebebimiz bu.
Hı hı.
İkinci noktada metal e, olaraktan metal imalatı, bakım, onarım, makine imalatı, e, boru tesisatları, basınçlı hava tesisatları olmak üzere temel unsurlar.
Bunlar da e, geniş çaplı hizmet verebildiğimiz için firmaların tek firmayla muhatap olması, tek firmaya ödeme yapabilmesi, tek kişi e, üzerinden bütün işlemlerini bitirebilmesi öncelik nedenimiz.
Aslında tüm işlemlerin tek çatı altında halledilebilir olması, bunun da yine kalite ve güvenilirliği esas alarak gerçekleştiriliyor olması önemli.
Evet. Evet.
Peki yaptığımız bu hizmeti Şehitkamil bölgesindeyiz dedik ama açık adres olarak hangi üretim yerinde hizmetimizi sürdürüyoruz?
Açık adres olaraktan Gaziantep Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde ikinci Organize Sanayi yanındayız. Ee, on bir yıldır burada hizmet vermekteyiz.
Bize isteyen, bize isteyen tüm müşterilerimiz zaten bu açık adresten sizinle gelip bir çayınızı kahvenizi içerek de yine yüz yüze tanışarak da burayı ziyaret edebilirler.
Kendi atölyemizde. Evet. Arama motorundan veyahut da haritalardan Yekser Metal Makine olaraktan istedikleri zaman bize ulaşabilirler.
Peki yaptığımız bu hizmetlerin pazardaki yerimiz olarak Türkiye geneli veya yurt dışı yaptığımız iş neresiyse hangi bölgelerde bizim aktifliğimizden bahsedebiliriz?
yüzde doksan dokuz olarak Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi. Harici yurt dışına veya serbest bölgelere yaptığımız imalatlar var. Bunlar aracı firmalar üzerinden gerçekleşti bugüne kadar. Hala o şekilde gerçekleşmekte.
Hı hı.
Ee, ileriki dönemlerde bunlar doğrudan satış veya ihracat olaraktan gerçekleşecek inşallah. Çalışmalarımız, e, temennimiz o yönde.
Yaptığımız işleri teslim ve termin süresi olarak maksimum ve minimum süreleri ne olarak gösterebiliriz?
Minimum e, altı iş günü, maksimum yirmi iş günü içerisinde e, aldığımız siparişler e, ağırlıklı olaraktan teslimatı gerçekleşmekte. Alınan siparişler herhangi bir şekilde aksamamakta. Bugüne kadar e, bu şekilde devam etti. Bundan sonra da aynı şekilde devam etmesi temenni ediyoruz.
Zaten e, kendi ismimizi ve imzamızı da altına atıyoruz her zaman işimize sahip çıkarak.
Evet.
Yaptığımız işte her ne kadar kaliteli güvenilirliği, kaliteli işçiliği baz alsak da en nihayetinde insan eliyle yapılmış işlerden bahsediyoruz. Küçük sıkıntılar ve sorunların olma ihtimali her zaman olabiliyor. Biz bu sorunlar dahilinde müşteriden bize gelen olumsuz bir yorum veya bir eleştiri olduğunda satış sonrası destek olarak verdiğimiz destek ya da e, garanti kapsamına girecek olan hizmetler açısından neler söyleyebiliriz efendim?
Satış yaptığımız ürünler ve verdiğimiz hizmetler üzerine alınan şikayet veyahut da memnuniyetsizlik olduğunda yedi gün yirmi dört saat aralıksız hizmet vermekte. Yapılan iş veyahut da satılan ürün hakkında herhangi bir detaya, e, münakaşaya girmeden gerekli cevabın veyahut da sorun düzeltilmesine gidilmekte. E, garanti olayında satış satışını yaptığımız ürünlerde bir ve bir veya iki yıl olmak üzere müşteri talebi doğrultusunda garanti verilmekte.
Hı hı.
Yapmış olduğumuz bakım, onarım, e, taşıma işlemlerinde Yine bir veya iki yıl üzerine olmak üzere garanti verilmektedir.
Evet, satış sonrası desteklerimizi de bu şekilde sıraladık. Yine detay olarak bir bilgi daha vermek istiyorum. Farklı iki alanda olmak üzere az önce bahsettiğiniz gibi metal imalatı, taşıma araçları, kiskip sepetleri ve çelik konstrüksiyon imalatı için ayırdığımız bölgedeki imalat alanımız iki yüz metrekarelik bir alandan oluşuyor.
Evet.
Ve makine imalat ve bakım olmak üzere de ikinci bir alanımız daha var. Orası da toplam üç yüz metrekarelik bir alandan oluşuyor. Toplamda iki farklı alanda beş yüz metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz. Ve bunu yaparken de on kişilik aktif çalışan bir ekip arkadaşı aslında kadromuz var.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz diyelim verdiğiniz tüm bilgiler için.
Biz teşekkür ederiz.
Bir de sizlerden kapatmadan önce bir teşekkür konuşması alalım. Sizi bugüne kadar tercih eden tüm müşterilerinize ve bu yolda size destek olan ekip arkadaşlarınıza neler söylemek istersiniz efendim?
Önceliğim ekip arkadaşlarım olacak. Bugüne kadar sorunsuz, saat, gece gündüz fark etmeksizin yapılacak işlemler, müşteri memnuniyeti adına çalışma saatleri noktasında hiçbir sorun sıkıntı çıkarmadan tek kelimeyle işlerini yapıp işlerini hakkıyla layıkıyla teslim ettikleri için onlara teşekkür ederim. Müşterilerimize de on bir yıldır bizi tercih ettikleri için teşekkür ederim. Bugüne kadar olan memnuniyet e, sayesinde bu gerçekleşti. Oluşan memnuniyetsizlikler varsa bugüne kadar yansımadı. Varsa da e, kendi şirketim ve adıma özür dilerim.
Aslında bir profesyonel işletmenin ve gerçek üretici esnafın yapması gereken tüm konuşmaları gerçekleştirdiğiniz Hüseyin Bey, öncelikle kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı yönelttiğiniz için on bir yıldır teşekkür ediyoruz bizler size.
Biz teşekkür ederiz.
İşimin Uzmanıyım ekranlarındaydınız ve ekibinizle yaptığınız işçilikle işinin arkasında ve uzman bir kadroyla çalıştığınızı da belirttiniz. Farklı programlarda ve ilerleyen zamanlarda her şeyin gönlünüzce olduğu haliyle görüşmek istiyoruz efendim.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın diyoruz. Hoşça kalın.
Sizler de hoşça kalın. İşimin uzmanıyım.